Abi karı nasıl evliydi diyorlar ya. Nasıl evliydi?
Oğlum karı ben dedi ki evliyim dedi ama aynı zamanda bu işi yapıyorum dedi. Ben ne bileyim ama bana öyle dedi karı. Çoluğum çocuğum var dedi. Ben hiç inanmadım ama bilmiyorum. Belki evli de olabilir. Çünkü evli olup siktiren karı da var yani. Yani öyle var abi.
Dün, dün gece Mustafa abi karıya üç bin lira bayıldı.
Aynen. Bir postaya üç milyar var gibi. Yok iki postaya.
Yok kral valla doğru. üç bin lira verdi.
İki posta üç bin.
Otelciye de bin dört yüz lira verdi. Etti dört bin dört yüz.
Etti dört bin dört yüz aynen. altı yüz de biz yedik.
Al beş bin.
Al sana beş bin.
Akşam ne yedin? Her sabah kapalı değil mi zaten?
Anne altı yüz milyon zaten taksiciye verdik. Ee, üç bin de karıya verdik anne. üç bin altı yüz. bin dört yüz de otelciye verdik. Al sana beş milyar. Para bitti.
<laughs>
beş bin bir dakikada bitti amına koyayım ya. Ama o değil de ticari taksici değil. Amına koyayım otelciye çok verdik ya. bin dört yüz liranın otel parası mı olur ya? Amına koyayım adam resmen sikti bizi amına koyayım.
Mustafa abi Woman diye birisi iki tane kestane attı.